Hepinize selamlar. Kısa bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım.
Siktir lan. <laughs>
Bugün sizlerle beraber Steam'de keşfettiğim, karşıma çıkan ücretsiz bir oyun videosuyla karşınızdayım arkadaşlar.
Vay canına!
Bugün Ninja Parkur oyununu oynayacağız. Şu anda Steam'de ücretsiz, aşağıdan yorumlar kısmında sabitlenmiş bir şekilde indirme linkini bulabilirsiniz. Steam'den oynayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer video hoşunuza giderse beğenerek ve takip ederek destekçi olabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Fikirlerinizi bekliyorum. Oyna seçeneği diyerek bu arada Türkçe dil desteği de var. Bakalım nasıl bir video, nasıl bir oyun olacak arkadaşlar. Ben de hiç bilmiyorum. Oyunu ilk defa burada oyna dedim. Herhalde değişik bir oyun olacak. Şu anda random bir şekilde bir map atacak herhalde bize. Bilmiyorum. Oha. Herkes double zıplama var. Tamam. Herkes herkese vuruyor şu anda. Oo. Şöyle dalalım. Birinci benim şu anda. Dayak yemeden kaçmam gerekiyor. Aha. Birinciliği böyle böyle modları var arkadaşlar. Hem ninjayız hem parkur falan yapma modları da var. Kılıç aldım. Biçiyorum şu anda bunları. Oy. Spam olacak birazdan. Birincilik bende şu anlık. Ama adam da ölmezsek. Uy, uçan tekme. Suya düştüm. Katanayı alacaktım, alamadım.
Siktir git amına koyayım.
Oha, elimden gitti. Uy, çok. Şöyle bir vur. Hop, yat. Oyun çok güzel bu arada. Zevkli yani. Aldırtmadılar ya. Kalkar mısın lütfen artık? Kalkar mısın lütfen artık? Şöyle bir vur. Şu ninja abimizi de bir dövelim. Biz tabi oyuna yeni başladık daha. Diğer modlarını da bir deneriz bakalım bundan farklı bir şey gelecek mi? Parkur falan da var. Yani adı üstünde ninja parkur. Hem dövüşüyoruz hem parkur yapma modları falan da var. Muhtemelen random bir şekilde geliyor.
Uy, son vuruşu iyi bitirdik de. Bir FPS drop falan yaşatıyor da ufak tefek, anlamadım. Umarım çok kasma olmuyordur. Baba birinci olarak bitirdi. No baba birinci.
Siktir lan.
Devam et diyelim. Şunları bir alalım. Okey. Al dedik. Karakterimiz güçleniyor. Bakalım bir arayüzünde falan bir değişiklik bir şeyler var mı? Daha doğrusu neler var? Kostüm falan var mı, o tarz şeyler? Bakacağız ve göreceğiz. Şöyle bir yüklensin. Hadi lan. Ana 50 yıla dönüyor lan, bu ne lan? Tamam, yeni moda geçtik direkt. Bakamadık. Video sonunda muhtemelen yine bakarız. Şu anda oyuncuların girmesini bekliyorum. Uy, ne oluyor oğlum? Başlıyor. Dur bakalım, bismillah. Ben bu adama niye vuramıyorum? Bu adam oyunu çözmüş mü? Ne yapmış? Herhalde bunlar oyunu çözmüşler ha. Herkes de bana vuruyor bu arada. Tava falan aldık. <laughs> Saçma sapan şeyler al. Uy. <laughs> Ne güzel uçuyor lan. Oha. <laughs> Ben niye bu adama daldım sürekli? Al tava 2. Gel lan buraya. Oha. Anne tavasıyla adam dövme keyfi. Oha. Uy, yine birinciyiz de. Çok iyi yere attı beni. Oğlum herkes de birbirine girmeye ne meraklı ya. Dal dal dal. Güzel ya. Baya eğlenceli bu arada. Baya iyi kapışma gidiyor. Millet de meraklısıymış oyunun. Anlamadım, herkes sabah köründe oynadığımız oyuna bak. Hayda. Aha tavas. Beni dövüp öldürdüler, dur. Tavayı al. Aha roket atar.
O neydi lan acaba? Oy, kafamı yardırar. Ve baba yine birinci beyler bayanlar. Oy, değişik. Çık bakalım diyelim de. Al şu ödülleri. Kostüm falan var burada değişik değişik. Hanım ablamız var. Ki gerek yok. İlerleyen zamanlarda diğer kostümler falan açılıyor. Bu oyunun devamını isterseniz oynarız bu arada. Bu ne? Yok kanka, sağ ol. Teşekkürler. Böyle şeyler var. Böyle puan alabiliyoruz. Gerek yok. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Burada şey basabiliyoruz. Dur. Bu buna level mı basıyor acaba? Ne basıyor? Bakalım yine basabiliyor muyuz? Bu bunu açtı. Değişik. Buna yaparsak bu ne yapar? Şu anda yapamıyoruz. Peki sana yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Okey. Hemen bir kontrol edelim videomuz kaç dakika olmuş arkadaşlar. Videomuz 7 dakika olmuş. Daha doğrusu 8 dakikaya doğru gidiyor. Ne yapsak acaba arkadaşlar? Bir el daha mı atsak yoksa videoyu sonlandırsak mı burada? Böyle değişik değişik şeyler var. Böyle koyalım. Bu daha mı iyi? Hangisi? Bu daha iyi. Okey. Kaydet diyelim. Devam ettim arkadaşlar. Bir el daha oynayacağım. Bayağıdır video çekmiyorum. Oyun da eğlenceli çıktı. Hadi bir el daha oynayalım. Herkesin bir gönlü olsun. Bakalım belki farklı bir map gelir. Farklı bir şey gelir. Hoplayarak zıplayarak da dövüşebiliyoruz. Hem parkur hem ninjalık. Kapışma güzel. Severiz, yeriz. Zaten o maçlar çok uzun sürmüyor. 2 dakika falan mı sürüyor? 3 dakika mı sürüyor? Hemen bakalım. Çok güzel mapleri falan da var. Değişik değişik. Parkurluk map geldi. Burada parkur yapmak gerekiyor işte. Parkur işi burada devreye giriyor arkadaşlar. Ama bir optimize problemi var oyunun. Ben onu çok güzel bir şekilde fark ettim. Burada bayağı parkur yapmak gerekiyor bu arada.
Ben bu tahtayı alayım. Parkurluk işler burada. Hop. Şöyle. Parkuru da gösterdik. Hop. Uy, şaftını kaydırdık. Uy, ne güzel yapışıyor ya. Ananı yapma. Koş. O da bana vurdu. Ben de ona vurdum. Oy, oy, öldüm. Çok kötü başladık bu sefer. Yat. Lan silah var lan ortada. AFK adamı dövelim. Puan puandır arkadaşlar. Dövelim. Lider farklı bu sefer. Ben ilk defa daha bugün oynuyorum da 3. maç falan oluyor herhalde. Liderliği ilk defa veriyorum. Ki kaptım diye geri. Yapıştır. Spam atıyorum anasını satayım sol tıka. Oğlum herkes de beni arıyor anasını satayım dövmek için ya. Uy, geldim biçmeye sizi. Gelin lan buraya. Uy, ne oldu? Öldük. Baba yine birinci. Baba yine birinci bitirdi arkadaşlar. Bir like bir yorum alırım. Ya baba ne yapsın daha beyler? Bu adam daha ne yapsın? Umarım arkadaşlar video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenerek ve kanalı takip ederek bize destekçi olabilirsiniz. Bu oyunun part 2'sini yani bölüm 2'sini görmek istiyorsanız ve karakteri geliştirmemi istiyorsanız yorumlarda söyleyin. Kendinize çok cici bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.